Evet arkadaşlar, bugünlük baba deneyi. Şimdi babam YouTube'da bir deney buldu. O deneyi şimdi yapıyoruz.
Ne?
Kitapta buldum.
İşte kitapta buldu. Burada maymun Yunus Emre.
Yo, ben maymun yürüseme değilim.
Diyor.
Sala.
Bence onun tam tersi. Lan kes! Sen şunu salak. Evet, şimdi babam böyle bir şey yaptı. Tepsiye aldı. Sonra mumu alıp şöyle eritti.
Sen çekil.
Sonra da mumu yaktı. İçine su döküyor.
Pamuk onu niye diyorsun?
Pamuk yapma onu.
Hadi bak Pamuk.
Ya yok.
Hadi biraz renk renk ver. Hah.
Allah senin belanı versin Pamuk.
Düzgün. Hadi biraz oraya sür, ondan sonra buraya sür. Olmuyor öyle.
Hadi hadi boş yapma. Evet, mum böyle
Şimdi içine kolonya attım. Kavanozun içine.
Ka o içi, kavanozun içine kolonya attı.
Kolonyayı
Şimdi de
dur. Bir dakika. Bu kolonya bence az.
e, çalkaladı. Kolonya çok az, bakın. Koyuyor. Şimdi kapağını kapattı. Çalkalıyor. Burada pamuk da.
Yunus Emre mum var, söndüreceksin. Daha yapma.
O da şöyle.
Evet, babam şu an sallıyor.
Yunus Emre daha yeter.
Tamam.
Evet, hazır mısınız?
Evet, büyük an geldi.
Hazır.
Evet.
Çekil Yunus Emre, çekil, çekil.
Pamuk çık çık çık.
Çek onu, çek.
Çek onu.
Bir, iki, üç.
Gençler, muhteşem bir şey. Bunu evde deneyin.
Evet.
Evde deneyin.
Nasıl oldu ama?
Çok güzel.
Dur dur izleyelim. Dur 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 izleyelim hadi.
Tamam, videoyu kapatıyorum. Like atmayı unutmayın. Allah! Affedersin, telefon düştü de.
Ana.
Bay bay.